Galatasaray, Süper Lig'de yoluna emin adımlarla ilerliyor. Yaz transfer döneminde yaptığı takviyelerle takımı daha da güçlendiren Sarı Kırmızılılarda Hakan Çalhanoğlu sesleri susmuyor. Yaz transfer döneminde Galatasaray'a geleceği iddia edilen milli takım kaptanı kararını Inter'den yana kullanmıştı. Çocukluk aşkı olduğu bilinen Galatasaray'a gelme ihtimali ise hiç bitmedi. Defterler yeniden açıldı. Kaptan istiyor, öte yandan Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray'a gelmek için yanıp tutuştuğu iddiaları gündemde var. Galatasaray, devre arasında isterse Hakan'ı kadrosuna katabilir. Sarı Kırmızılıların şu an için nasıl bir yol izleyeceği bilinmiyor. Sezon performansı, bu sezon Inter ile sekiz maçta forma giyen otuz bir yaşındaki milli yıldız, üç gol ve iki asistlik performans sergiledi.